Öyle yani. Bir Bursaspor değil.
Doğru, bunlar 3. ligde, siz 4.
Doğru. Namı der Trieste'nin kaşarı Hasan.
Çaktık abi.
Götüne sokacağım bu adamı. Galatasaray falan sokacağım. Beyler sakin olun ya. Sadece bir maç amına koyayım. Her şeyin üstüne çekelim bir sünger ama son kez.
Biz bunu söylemiyoruz. Yaramı ye Fener.
Ye Bursa.
Bu yalnızca Anadolu takımı tutan adam gibi adamlara söylenmiş.
Nasıl övünüyor? <laughs> Nasıl övünüyor Bursaspor?
Övünmeyeceğim de ne yapacağım lan? 4 tane takımın da anasını.
4 derken 4. ligdeydiniz değil mi siz?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Trieste'de Triestino takımının maçına geldik. Kimle rakip onu bilmiyorum, biliyor musun abi?
Trento.
Trento. Trento Triestina maçı.
Trento. Trento ile rakipmiş. Zaten şehrin nüfusu 200 bin. Maçta gör...
Trento'nun da 100 bin abi.
<laughs> O zaman Trieste alır beyler. Bakın şu an maçın başlamasına yarım saat falan var ve boşluğu görüyorsunuz. Yani koyu bir Fenerbahçe taraftarı olarak Eren ilk defa böyle bir şey görüyor herhalde.
Arkada çek.
Ters oldu.
Arkada yeni transferimizin arabası var.
Ters oldu.
100 bin euro.
<laughs>
<laughs> Transfer bedeli.
Transfer bedeli 100 bin euro. Yeni transferimizin arabası var.
Her neyse öyle dümenden bir maça geldik. Maça gelmemizin sebebi de bilet fiyatlarımız ne kadar kanka?
1 euro.
<laughs> Eğer öğrenci belgemizi kabul etmezlerse ne kadar?
1 euro. 1,5, 1,5 o zaman.
1,5 değil, 3'müş oğlum.
3 mü?
3 değil mi? 3.
3 mü?
3. 3'se girmeyiz.
O zaman 3 abi.
<laughs> 3'se girmeyiz.
3 de şuradaki kahve içeriz bir tane.
Aynen.
Beyler şarkı markı çalıyor ya.
Aa, olaylar ciddileşiyor.
Fenasal beyler.
O zaman <laughs> içeriye doğru
İstiklal Marşı başladı.
Oğlum Trent'in oyuncuları İstiklal Marşı'nı şey yapmasın ama seni bloke etmesin.
ilerleyelim. Lan Eren ayakkabısına çakmak koydu.
Molotofları al. Burada, aa bura giriş bence bura 22 bak burada giriş bence kanka. Ne oluyor lan?
Kendisi de ikna olmadı.
Kanka baksana bura giriş.
Hasan'ım nasılsın ya?
Tamam.
Eren şuraya çeksene kanka, kimse yok.
Beyler millete soralım ya.
Kanka içeride bak içeride bayrak var, bayrak.
Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gerçi Trieste nüfusu
Yolu aç yolu.
Yolu aç ya.
kaç ki?
Geldi futbolcu geldi. 250 bin.
<laughs> 250.
<laughs>
Esenler kadar yani.
Stadın nüfusu kaç? 40 bini vardır buna.
Kaç?
30 bini var ya.
Şehrin yarısını alır.
Baksana. Kocaman.
O yüzden biletler 1 euro zaten.
Bu kimin oyuncunun arabaları var burada amına koyayım. Bunlar nasıl araba?
Kanka bu Omar Correira bak. Orta sahada bizim siyahi bir arkadaşımız var. FM24'te çok oynadım.
Halı saha takımı gibi ya amına koyayım. Bu ne ya? Arabalar bakıyorum. Bizim halı saha takımı.
Oğlum burası organize sanayi bölgesine daha çok benziyor ya.
Hı.
Trieste otobüsü nerede?
Kanka bak bak şuradan giriş. Ben gördüm onu.
Gördün mü?
Nerede gördün oğlum?
Şunu yol ver takımımızın fizyoterapisti.
Fizyoterapist.
Şuradan, giriş şuradan.
Nerede?
Vallahi ya.
Ya.
Ben gördüm. Maranzalar oradan gidiyordu.
Maranza?
Bak bizim teknik direktör geldi. Ne
Şimdi nereye kilitleyeceksin sen bunu?
Kanka içeri, hani içeride yer vardı?
Gel lan gel.
Kanka buradan gireriz de direkt yok içeride.
Kanka stat diğer tarafta ama.
Direkt var mı burada?
Ne direği?
En son Metin abi böyle sitenin içine kilitlemişti. Kağıt yapıştırmışlar bisikleti. Bir daha buraya kilitlemedi.
Valla.
Ha. Oğlum nereye kilitleyeyim buraya, manyak mısın?
Ha buraya tamam.
Beyler nereye gidiyoruz biz ya?
Aa bak biri şuraya bırakmış.
İşte sakini gibi. Ha bak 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 oraya bırak sen.
Kanka oraya bırakma.
Lan burası nezih bir mahalleye benziyor. Sorun olmaz herhalde.
İşte sakini gibi davranın oğlum.
Ya oğlum ne olacak sanki? Kim çalacak ya? Ali?
Kanka öyle.
Daha önce sanki bisiklet mi çalındı burada ya?
Metin abinin bisiklet çaldırdığı yer <laughs> spor salonunun önü ya, ben sürekli oraya kilitliyorum.
Spor salonunun önünde mi çaldırmış?
Ha, bir de kilitli halde.
Ah be Metin'im, ah be Metin'im.
Ama bak tek tek.
Oğlum bu bisikleti çalsalar şunu da çalarlar oğlum.
<laughs> Oğlum bu da kilitledi.
Bence bu bisiklet bundan daha değerlidir. Şaka yapmıyorum.
Bir şey diyeceğim, şu motoru kilitliymiş jantlar.
Oğlum sanki Türkiye'deki binalara benziyor ya. Sağdan soldan kedi çıkacakmış gibi hissediyorum.
Evet abi. Burası andırıyor abi.
Oğlum bir tane kilitsiz bisiklet var lan bunu çalak işte.
<laughs> Kanka kilitli.
Metin'in mi?
Değil değil.
Kilitli. Dur bakayım.
Çok da bakma da.
Kanka sıkıntı öter möter şimdi.
<laughs> Bisiklet mi ötecek?
Metin abinkinde alarm var oğlum.
Bura.
Şuralarda yok mu ya direkt?
Eğer stada geldik tekrardan. <laughs> Ne olacak o iş?
Şura şura.
Kanka burası da çok kilitlenmemesi gerekiyormuş gibi bir yer yani.
Hiç alakası yok. Var ya kitle beni diye bağırıyor. Tam şurası.
Vallahi.
Şimdi bunu kitle diye bağırıyor. Harbi kitle beni diye bağırıyor.
Yani
Bak bizzat şura.
şurası mı? Oradan benim şey de biraz zor uzanır ama.
Aynen öyle.
Benim şey uzanır oraya.
Ben bugün olduğuna emin miyiz maçın ya? Hiç ses soluk yok ya.
Benim şey uzanır biraz. Sen onu tut da ayaklığı kırdım geçen böyle ama.
Valla.
Ha.
Ne benim bisikletim oldu ya.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Kanka bisiklet çalışmıyor ya. Arada benim bir özgür bisiklet bozuldu. Kanka adam bisiklet katili ya. Yemin ederim. Bisiklet alması lazım. Belki bisiklet alması lazım.
E sen vermedin mi geri?
Ha?
Bisiklet Decathlon'a.
Daha vermedi. Bende kaldı, götüremiyorum ki.
Kanka bunu nasıl gövdeden kilitleyeceğiz buraya?
Oğlum lastikten kilitlesene.
Aa, olur <laughs> kucaklasınlar götürsünler. Kanka bu gövdeden kilitleyemeyiz buraya.
Gövden kilitleme oğlum. Arka motordan kilitle.
Kanka öyle kilitleyince alıp götüreceklermiş gibi.
Oğlum alıp götürsün ne yapacak ki?
Burası nezih bir mahalle.
En kötü arka tekerleğe gider oğlum.
<laughs> Kendine gel.
Hayır oğlum arka tekerlek kalır, diğerlerini götürürler.
Ha bana tam işte götürsün diye. Arka tekerlek önemli oğlum zaten.
Ya koskoca sitede bir tane direk yok mu kanka ya?
Yani şuradan kilitlense buraya alırlar. Giderler diyorsun.
Kanka kitle böyle ya. En az yap oğlum. Metin abi adam bir tane bir şey çaldırdı, bir şey demiyor anasını satayım.
<laughs> Kanka gövdeden kilitlemiyoruz ama ya.
Senin daha ilk seneni bile olmadı.
Hadi daha.
O zaman istediği lastiklerini çalarlar, gövdesi kalır sadece.
Kanka direkt şuraya kilitlesen nasıl fikir?
<laughs>
Trieste stat ziyareti.
Neyse.
<laughs> Trieste stat ziyareti.
O bak meşale yakıyor abi.
Kanka meşale değil, baca tütüyor baca.
Arkadan meşale yanıyor.
<laughs> Köfte.
Oğlum bisiklet durmuyor mu?
<laughs> Köfte ekmek yapıyor adamlar.
Harbi meşale yanıyor.
Kanka o meşale değil ama neyse.
Tribünleri gibi.
Buraklar gelmiyor mu Hasan Masan?
Hasan
Hasan geliyor. Hasan namı değer Trieste'nin kaşarı.
Trieste'nin öz kaşarı Hasan. <laughs> En eski kaşarı.
Taze kaşar değil.
arayalım bakalım.
Ha, yaya geçidi yok burada. Ne yapacağız?
Siktir et ama. Neye geçildi? Ankara'da geçilim vardı.
<laughs> Dur oğlum dur.
Var da biz kerem ya.
Şey diyeceğim, burayı unutmayalım bu arada.
Yani köfte ekmek yoksa niye geldik lan?
Aldınız mı bilet?
Almadık daha.
Nasıl almadan gireceksiniz içeri?
Alacağız.
<laughs> Nereden alacağız?
Oğlum biz Şükrü çalış bilet almıyoruz ki ama çitlerden atlıyoruz zaten.
E amına koyayım. Gidin alın şeylerden be ya.
Kanka burada maç olduğuna emin miyiz ya bu arada? Hiç kimse yok.
Siz neredesiniz?
Kanka biz neredeyiz abi? Hiç baktınız mı bizim nereye gitmemiz gerekiyor diye?
Kanka Rocco Mokko yazıyor.
Kaç dakikamız var Özgür, saate baksana kanka.
Saat 8. 8.30'da.
8.30 yarım saat var.
Yarım saat var. Ortalık bomboş anasını satayım.
Topçular ısınıyordur şimdi.
Fener maçı olduğunda bizim mahalle bile böyle olmuyor anasını satayım.
Harbi bu arada mahalle bile böyle olmuyor.
Valla.
O değil de ya. Şuradaki binadaki insanlar acaba stadı görebiliyor mu?
Zannetmiyorum bence.
Görüyordur abi.
Göremiyorum.
Görüyordur ya. Tırman satayım.
O değil de Eren çok iyi kameraman lan.
Evet, iyi kamera.
Eren bayağı iyi lan.
Estağfurullah, estağfurullah.
El becerisi var ya.
<laughs> Yarı zamanlı Testo Tayland'da çalışıyorum. <laughs> Stat ziyareti.
Adamın el becerisi var oğlum, baksana.
Bir de arkaya hiç müzik koymayıp bir de video hiç kesmezsem tam Testo Taylan videosu.
Ben diğer tribünden çekeceğim sizi.
Şimdi el arkasına geçiyoruz. Elden diğerleri de o şeydir bu.
Kale arkası. Oğlum 1 euroya zaten bizi var ya cehennemin en alt katmanına koyacaklar. <laughs> Stadı göremeyeceğiz.
<laughs> Sana en uç kısmı var ya şey, Şükrü Saraçoğlu'nda şeyin olduğu yer köşe kısmı.
Okula çıkmıyor.
<laughs> Hiçbir yer gözükmüyor amına koyayım.
Bu arada size bir bilgi, gireceğimiz kısım büyük ihtimalle tribünün adı Kurvan orada.
Kurban orada mı?
Aynen, yani futbol takipçileri bilir Süper Lig'de. Kadıköy'de mesela okul açık vardır. Tribünün has tribün olduğu yer.
Hadi.
Hadi ya.
Fiyatlar ucuz falan filan.
Ha okey. Eren çakmağın düştü.
Çakmak gitti.
O zaman
Abi burada değil amına koyayım.
bence giremeyeceğiz abi bu arada.
Şu adama sorayım ben.
Sorsana Eren.
Sorry, where can we buy the tickets?
Tickets.
Yeah.
You have to go to the roundabout.
Kanka onu geç de nakit ödeme kabul. <laughs> Sadece nakit değildir umarım ödeme ya.
Sadece nakit hiçbirimizde yoktur kesin.
Zaten <laughs> birer euro, 3 euro da vardır abi ya.
Bende var, bende var.
Ben de hiç yok.
Var var.
Yok mu köfte ekmekçi ya?
Oğlum bu arada köfte ekmek olsa harbi ne sarardı ya.
Abi hiçbir şey yok ya.
Öf.
Öyle değil mi Özgür?
Ya oğlum Allah çarpsın var ya, bura boştur ya. İtalya boştur.
Bir şey diyeceğim. Şurası çok tatlış bir yere benziyor bu arada.
Bence var ya bizim Türkiye'de olsa köylerdeki kahvehanelere benziyor anasını satayım. Baksana.
Evet doğru söylüyorsun. Oğlum köylerdeki kahvehaneyi söylüyor.
Ama bak içeride Bavyera bayrağı var.
Aa bak bak.
Burası bak biraz şimdi bir şeyler oldu.
Aynen, şu an bir adama benzedi. Diğer futbolcular giriyor sahaya, sakin.
Buzlar geliyor abi. Megan kiralamıştık Milano'dan. Günlüğü 17 euro.
Son maçı yendik ya ondan.
Son maçı geldik.
<laughs>
Adam indirdi 150 kağıdı.
<laughs> Galibiyet primiyle.
Dove c'è il bianco, il tetto bianco, lì.
Sen niye İtalyanca konuşmaya çalışıyorsun? Anlaşamıyor sonra.
Anlaşıyorum oğlum adam. Adam benim.
Ya bir Bianco dedi, beyaz çatılı yer.
Özgür abi yavaş yürü ya. Çok yorulduk ya.
<laughs> Oğlum harbi. <laughs> Bir de önde kalmak zorundaymışım gibi hissediyorum.
Oğlum bak bunlar var ya gerizekalı.
<laughs> Eren'in götünden Fener forması çıkıyor.
Ben şimdi buraya bir tane
Mısır mı köfte mi?
seyyar köfteci getiririm var ya, arkanın adamına koyarız.
Kanka sen yapsana aslında. Tam sen bu işi yapacak bir şey var sende.
Kanka ben yaparım ya ama bunlar bak yakalar beni.
Yakalarlar bir de ağzına sıçarlar biliyor musun?
Ya uşaklar.
<laughs> Bir de var ya sattığın köfte ekmek kadar 5 katını ödersin.
<laughs> Harbi ya. Ama şuradan.
Ödemez oğlum bu adam, niye ödüyor?
Sen hiçbir borcu niye ödemiyorsun lan İtalyan devletine?
Oğlum ben
Buradan İtalyan devletine sesleniyorum. Hiçbir borcunu ödemiyor. Bunu evden aldırın.
<laughs> kira otobüs.
Ev kirası yok. Otobüs cezası yok. Başka bir şeyler daha vardı.
Abi sikerim amına, hiçbir şey ödemem.
Okulun parasını ödedin.
Onu niye dedin?
Onu al.
Ders seçmek için.
Derse girmek için anladın.
<laughs> Ona da girmiyor zaten.
Hoca iyi de yemin ederim dersten kovacaklar.
Buradan biletimizi alacağız.
Şu öğrenci işini nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum. Ha, kart geçiyor.
Geçen videoda ben köfte yerken beni çek demiştim ya. Kafamın yarısını almışsın.
Abi güzel kameramanlık.
Eşek ya.
Bu yeterli mi şimdi ya? Hop, öğrenci belgemi çekme.
<laughs> Sansür.
Sansür. Hadi sırf var ya sana iş çıksın, sansür at diye göstereyim.
Kanka yalnız sansür atmazsam giren çıkar sana.
Hiçbir şey olmaz ki. Ne olacak?
Bir adıma fabrika açarlarsa.
Ne fabrikası ama bu öğrenci belgesi de adrap şey hiçbir şey. Mail bile atamazlar.
<laughs>
Bu kim ama? Üniversite bu kim ama bizim öğrenci be. Şuna bakalım. <laughs> 3 yıldır bölüme gelmiyor zaten.
Ayıp, ayıp yalnız. Ayıp.
Direkt bunu biz nüfustan sildik ama.
Ya diyen adama bak, sınava bile girmiyor.
İlk karı geldi kanka.
Hi, do you know English? Curva.
Curva.
Curva orada. Si. Si.
No, per studenti. Questo documenti per studenti, anche questo mio documento.
Ya sırf var ya yalandan konuşmaya çalışıyor boş boş.
Vallahi başka bir şey değil bu arada. Yalandan, dümenden.
Bu bilet makinesine bastığı bilet daha pahalı ama. Bilet maliyeti. Grazie mille, ciao ciao.
Grazie te. Ciao ciao.
Total olarak ne kadar ödedik total? 3 kişi için.
3 euro.
3 kişi için 3 lira.
Bendensiniz.
<laughs> Eren abim ısmarladı biletleri.
İsim yazıyor mu? Oğlum kağıtlar da pahalı 3 eurodan. Kaliteli bir kağıda benziyor. Aha Mehmet Eren Kaynak.
Mehmet Eren Kaynak, Alihan Meltem, Özgür Körükçü nerede amına koyayım?
Baba ben kendim biletimi alırım. Kökçü. Neredesin lan?
Kökçü burada. Al abi biletleri.
Bu arada harbiden kağıt daha pahalıdır ha.
Harbiden kağıt tarafı.
Ama şöyle de bilgi var. Öğrenciler için 1 euro.
Evet.
Yoksa 3 euro zaten yine ucuz.
<laughs> Yoksa 3 lira.
<laughs> Yine ucuz.
Yoksa sıkıntı bu arada. Yoksa girilmez.
Bu sene şampiyon nah olursunuz. Hepiniz bu çocuğusunuz. De girsin musalla taşı. Ölümüne s**yoruz biz Trento'yu. <laughs>
Oo beyler şimdi harbi sıra var.
Amına koyayım forma gözükmüyor değil mi lan öyle?
Evet ama.
Yok yok.
Havada mı?
Hiç gözükmüyor.
Oğlum bunlar biraz manyağa benziyor. Bekle kanka. Sıraya o kadar da girmeye gerek var mı?
Evet kanka o kadar da değil.
Şu an şirin mi? Fena değil bak. Fiyatına bakarız en kötü çıkışta.
Ha şurası mı? Gel, gel bir bara bakalım gidelim. Biraz çok dümenden mi var? Devre arasında geliyor muyuz?
Scusate, quanto costa per birra?
Bir an ondan son.
Burada devre arasında geliriz ya. Ben çok susadım ama.
Hadi gidelim ya harbi. Mısır satıyor abi şurada.
Aa buradan çıkak mı? GFE mi?
Ç, F, Ç, Ç, Ç.
Ç.
Oğlum bu arada biz uzaklaşıyoruz ya.
Yarrak uzaklaşıyorum.
Oğlum CFE diyor. Biz C'yi de E'yi de F'yi de geçtik.
Kanka biz şu tarafa. Diğer taraf sanki.
Aynen diğer taraf.
Baksana burada ne var?
L, I var. Oğlum şurası zaten.
L, I var.
Salak Özgür.
Bu da biliyormuş gibi.
Oo.
<laughs>
Dur do. Koyup.
Baya güzel gözüküyor ya.
Aa işte bizim taraf bu taraf.
Bu taraf.
Bas tribüncü yere. Beyler yerimize bir baksak önce fena olmayabilir ya.
Bu taraf aşağı. Ya kanka bizi sonra atarlar. Bunlar bak çok kurallara uygundur.
Ya sikerim.
Şuraya çömek mi?
Çöm çöm çöm.
Çömelim mi şuraya?
Çöm ya. Çöm gitsin.
Kesin bizi kaldırırlar ama olsun.
Ne oluyor amına koyayım? Hangisi ya?
Keşke anlasak ya ne dediklerini, çok merak ettim.
Harbi.
Ne diyor Özgür Bey?
Siker oluyor ya.
Eren açsana açsana. Bravo. Tüm alkışlar Eren'e. <laughs> Sahaya atlayıp birisine sarılmaya çalışayım mı?
Çıplak şekilde attım lan. Galatasaray penaltıları. Lan ne olsak? Hakem, hakem.
Bunu amına koyayım.
Bu adam kafana sokuyor.
Sikerim böyle. Burada da Cüneyt Çakır gibi var amına koyayım.
Hakem. Hocam çağırıyor, çağırıyor.
Orospu.
Kardeşlik.
Burası Galatasaray.
Fenerbahçe. Sen kaçıncı lig takımıydın ya?
Kupa maçında. Bak 4. ligden hala ağlatıyoruz adam.
<laughs> Dördüncü lig mi?
Dördüncü amına koyayım.
Amatör değil mi oğlum o? <laughs> Amatör küme değil mi o?
Bize kanka Triestina spor hakkında bilgi verir misin? Hiç kimse bir şey bilmiyor.
Ya Triestina bak eskiden kötü değil.
<laughs> Sabahtan beri dümenden geldik maça.
Çok böyle tarihi bilgi vereyim. Nereo Rocco İtalyan futbolunun babalarından.
Kanka o da bizim önümüze geçiyor ha.
Buralı, bunun teknik direktörü. Bu bilgide ne yaparsanız yapın.
Oğlum önümüze geçti hepsi. Video ayağına yarraydık, önümüze geçti hepsi amına koyayım.
Hayır, iyi bilgi.
Triestina batmış 2015'te mi ne bilmiyorum.
Şu an batmamış halim Hasan.
Yalan olmasın. Yok şimdi SerieC'deler. Öyle yani. Bir Bursaspor değil.
Doğru, bunlar üçüncü ligde, siz dört.
Doğru.
Kan düştü alayım mı?
Sus kafir imanımı bozma.
İmanı bozma. Hey.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
İtalyanca söyle.
Şuradaki kliğe de basın.
İtalyanca söyle.
Non si dimentica da abbonare değil ya.
Bilmiyoruz ya, salla dur. <laughs> Hiç kimsenin bir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir.
Evet hocam. <laughs> Oggi hanno fatto bene.
Non dimentica da seguire questo canale.
Like.
Hasan İtalya'daki Türklerden gerçekten tek İtalyanca bilen adam.
Like.
Namı diğer İtalya'nın Trieste'nin kaçarı.
Aynen. <laughs> Namı değer Trieste'nin kaşarı. Hasan.
Kaçıncı ligdeydiniz siz?
Yaklaşık bir 3 senemiz var. Öyle diyeyim.
Minimum.
Enes Başkan bizi çıkaracak.
En eski mam.
Oğlum bu karı niye bize sürekli bakıyor ya?
Enes kim diyorsun?
Aha yedik, aha yedik. Ali.
Ağır sıkıntı. Arkadaş da Kadıköy'de yani. Gerçi İstanbul'da Merter'de mi çoktu, Kadıköy'de mi çoktu, nerede bilmiyorum.
Hey, che cazzo!
Adam öldü amına koyayım.
Cristo!
Ya helal. Çok dümencisin.
Bonita!
Çaktık abi.
Götüne sokacağım. Hakem! Galatasaray Hocam. Aptal orospu evladı. Ayağını siker. Penaltı. Ört. Orospu çocuğu. Mustafa Akbaş'ın ayağı yok. Beyler sakin olun ya. Sadece bir maç amına koyayım. 22 tane erkek topun peşinden koşuyor.
Yok. Küfür yok.
Bir şey olmaz.
Bu kanalda küfür yok.
Beşiktaşlıyız.
Küfüre karşı.
Futbol dostluk. Futbol kardeşlik. Her şeyin üstüne çekelim bir sünger ama son kez.
Biz bunu söylemiyoruz. Yaramı ye Fener, yaramı ye.
Ye Bursa haramı. Ne oluyor, bir şeyler oluyor.
Aynen, sıkıntı yok.
Bu yalnızca Anadolu takımı tutan adam gibi adamlara söylenmiştir.
Nasıl övündü? <laughs> Nasıl övünüyor Bursaspor?
Övünmeyeceğim de ne yapacağım lan? 4 tane takımın da anası.
4 derken 4. ligdeydiniz değil mi siz?
Eşek buraya, eşekli tayfaya.
Eşek. Gel gel.
Eşek buraya, eşekli tayfaya.
Hey! Bembeyaz olanları.
Efsane, efsane, efsanesi. Merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyanlara Fenerbahçe hakkında ve Bursaspor hakkında ne düşündüklerini soracağız.
Genel Süper Lig'i sorsak da olur. Gerçi Süper Lig sorsak Bursa yok ya.
Gene jaywalking yapalım bir önce. Ciao. Posso chiederti una domanda? Cosa pensi? Sai che squadra è questo?
Feuerman.
Questo.
Feuerman.
Come?
Fa no. Fenerbahçe?
Bravo.
Ya ya.
E cosa pensi di loro? Hai alcune informazioni o...
Oddio, no, non so molto.
Ah, meglio di odiare.
Jose Mourinho, Edin Dzeko abi bunlar bilmiyor ki ya.
No, dai,
Ok, grazie.
non siamo così.
Fenerbahçe'yi biliyormuş ama pek bir bilgisi ya da şey yok.
Ulan bunun adam 3. ligde oynuyor. Dzeko var. En-Nesyri hadi bilmedin. Jose Mourinho'yu bilirsin baba ya.
Ya yarak kafaları bir şey bilmiyor amına koyayım ya.
Şimdi arkadaşlar millet otobüse bindi. Direkt geldi otobüs maçtan çıkınca. Ben de bisikleti kilitlediğimiz yere doğru yürüyorum. Uzun zamandır video atamıyorum çünkü sınav dönemindeydim. Sınav döneminde gerçekten yıllardır geçirmeye çalıştığım bir ders vardı. Haftalarca yine ona çalıştım. Sınav dönemim biraz yoğun olduğu için hiç video çekemedim. Gerçekten hiç vaktim yoktu. Ama şimdi sınavın sonucunu bekliyorum. Umarım o sınavdan da geçerim. Üçüncü sınava kalmam. Bu ikinci sınavdı. Eğer ki bu sınavdan geçersem direkt Türkiye'ye gideceğim. Bir aylığına. Bir ay kafa dinleyeceğim. Geçemezsem üçüncü sınavı bekleyeceğiz mecbur. O zaman arkadaşlar ben de burada videoyu kapatayım. Tabii şurada bisikletim yerinde duruyor mu? Ona bir bakayım. Okey, yerinde duruyor. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.